Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'den Yunan'a büyük gözdağı gitti. Değerli izleyenler, Bakan Akar yanlış hesap Ankara'dan döner dedi. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, biz barış eli uzatıyoruz, Yunanistan gerilimi sürdürüyor. Bugüne kadar herhangi bir oldu bittiye müsaade etmediğimiz gibi buna da etmeyeceğiz. Yanlış hesap Ankara'dan döner sözleriyle tepki gösterdi. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar yılın son gününde havadan ihbar kontrol uçağının görev uçuşuna katıldı. Kilis'teki 6. Kolordu ve Müşterek Özel Görev Kuvveti Komutanlığı'na bağlı esas komuta yerinde sınır hattı ve yurt dışındaki birliklerin komutanları, kuvvet komutanları, harekat merkezlerinin katılımıyla düzenlenen video konferans toplantısında sahadaki son duruma ilişkin bilgi aldı. Akar beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan'la yılın son gününü yoğun mesaiyle geçirdi. Diyarbakır 8. Anajet Üs Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulunan Akar ve beraberindeki TSK Komuta Kademesi, kentin caddelerinde vatandaşla buluşmanın ardından Doğu isimli havadan ihbar kontrol uçağının görev uçuşuna katılarak kara, deniz ve hava unsurlarının faaliyetlerine ilişkin havadan inceleme ve denetlemelerde bulundu. Kıymetli izleyenler, Türkiye'nin göklerdeki gözü olarak nitelendirilen HİK uçağıyla yapılan ve yaklaşık 3 saat süren görev uçuşunda Akar, beraberindeki TSK Komuta Kademesi ile Ege ve Doğu Akdeniz'de seyir halindeki gemilerin komutanları, havadaki uçakların pilotlarıyla bazı kara unsurlarıyla da telsizde görüşerek bilgi aldı, yeni yıllarını kutladı.